Merhaba. Bugün yapay zekanın hayatımıza getirdiği devasa değişimlerden birini konuşacağız. Yapay zeka suç işlerse sorumlu kim olacak? Bu sorunun cevabı hem etik hem de hukuki açıdan oldukça karmaşık. Çünkü yapay zeka bir insan değil ama onun kararları bazen insan hayatına doğrudan etki edebiliyor. Bir otonom araç kazaya neden olursa, bir yapay zeka sistemi yanlış bir tıbbi teşhis koyarsa ya da bir algoritma ayrımcı bir karar alırsa kimi suçlayacağız? Yapay zekanın sahibi olan şirketi mi, onu kullanan kişiyi mi, yoksa yapay zekanın kendisini mi? Gelin bu soruları adım adım inceleyelim ve bu konuda neler yapabileceğimizi konuşalım. Öncelikle yapay zekanın ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Yapay zeka, insan zekasını taklit eden, veri analizi yaparak karar alabilen bir teknoloji. Örneğin bir chatbot size cevap verirken, bir otonom araç yolda ilerlerken ya da bir algoritma sosyal medyada hangi içeriği göreceğinizi seçerken yapay zeka devrede. Ama bu sistemler hata yaptığında ya da istenmeyen sonuçlara yol açtığında işler karışıyor. Mesela 2018'de Arizona'da bir otonom aracın bir yayaya çarparak ölümüne neden olduğunu hatırlayalım. Bu olayda aracı üreten şirket mi, aracı kullanan kişi mi, yoksa yapay zekanın algoritması mı suçluydu? Bu olay, yapay zeka suçlarında sorumluluğun ne kadar karmaşık bir mesele olduğunu gösteriyor. Hukuki açıdan bakarsak, şu anki yasalar yapay zekayı bir insan gibi sorumlu tutamıyor. Çünkü yapay zeka kendi iradesiyle karar alan bir varlık değil. Onu tasarlayan, programlayan ve kullanan insanlar var. Çoğu hukuk sisteminde bir ürünün neden olduğu zarardan genellikle üretici sorumlu tutulur. Yani yapay zekanın sahibi olan şirket, eğer sistemin tasarımı ya da işleyişinde bir hata varsa sorumlu olabilir. Ama bu her zaman bu kadar basit değil. Örneğin bir kullanıcı yapay zekayı yanlış bir şekilde kullanırsa ya da sistemin talimatlarını ihlal ederse sorumluluk kullanıcıya kayabilir. Mesela bir otonom aracı manuel modda kullanırken kaza yaparsanız suç büyük olasılıkla sizde olur. Ancak yapay zeka otonom bir şekilde hata yaparsa işler bulanıklaşıyor. Bir başka örnek verelim. Diyelim ki bir yapay zeka işe alım sürecinde ayrımcı bir karar aldı ve bir grup insanı ırk ya da cinsiyet temelinde eledi. Bu durumda yapay zekayı eğiten verilerde bir ön yargı varsa, bu ön yargıyı yaratanlar ya da veriyi kontrol etmeyenler sorumlu olabilir. Yani yapay zekanın kendisi suçlu değil ama onu tasarlayanlar ya da kullananlar suçlu olabilir. Ancak burada etik bir sorun ortaya çıkıyor.
Eğer yapay zeka o kadar karmaşıksa ki artık yaratıcıları bile onun nasıl karar aldığını tam olarak açıklayamıyorsa sorumluluğu kime yükleyeceğiz? Bu, kara kutu problemi olarak biliniyor ve yapay zekanın etik tartışmalarında önemli bir yer tutuyor. Peki yapay zeka suç işlerse hukuki olarak ne yapılıyor? Şu anda çoğu ülke bu konuda net bir çerçeveye sahip değil. Örneğin Avrupa Birliği yapay zeka yasalarını geliştirmeye çalışıyor. 2024'te kabul edilen AB Yapay Zeka Yasası, yüksek riskli yapay zeka sistemleri için sıkı kurallar getiriyor. Bu yasaya göre yapay zeka geliştiricileri sistemlerinin sağlam olduğunu kanıtlamak zorunda. Eğer bir yapay zeka zarara neden olursa, üreticiler ya da operatörler sorumlu tutulabilir. ABD'de ise daha çok vaka bazlı bir yaklaşım var. Mesela bir yapay zeka sisteminin neden olduğu bir kazada mahkemeler genellikle ürün sorumluluğu yasalarına bakıyor. Ancak bu yasalar 20. yüzyılda arabalar ya da makineler için tasarlanmıştı, yapay zekanın karmaşıklığı için her zaman uygun olmayabiliyor. Etik açıdansa işler daha da karmaşık. Yapay zeka ahlaki bir bilinç taşımıyor. Yani bir insan gibi bu doğru mu, yanlış mı diye düşünmüyor. Ama onun kararları insan hayatına zarar verebiliyor. Bu yüzden yapay zeka geliştiricilerinin ve kullanıcılarının etik sorumlulukları büyük. Örneğin bir yapay zeka sistemini eğitirken verilerin adil ve ön yargısız olduğundan emin olmak zorundayız. Aksi takdirde sistem geçmişteki ön yargıları yeniden üretebilir. Mesela Amazon, 2018'de işe alım için kullandığı bir yapay zeka sistemini iptal etti. Çünkü sistem kadın adaylara karşı ön yargılıydı. Bu, daha öncesinde verinin erkek egemen bir iş geçmişine dayanmasından kaynaklanıyordu. Bu olay, etik sorumluluğun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Peki bu konuda neler yapabiliriz? Öncelikle yapay zeka geliştiricileri şeffaf olmalı. Sistemlerin nasıl çalıştığını, hangi verilerle eğitildiğini ve nasıl karar aldığını açıklamaları gerekiyor. Bu hem hukuki hem de etik açıdan güven oluşturur. İkincisi, kullanıcılar olarak bizler de bilinçli olmalıyız. Yapay zekayı kullanırken onun sınırlarını ve risklerini anlamalıyız. Örneğin bir otonom araca tamamen güvenmek yerine her zaman tetikte olmalıyız. Üçüncüsü, hükümetler ve uluslararası kuruluşlar yapay zeka için net kurallar koymalı. Bu kurallar sadece cezalandırmayı değil, aynı zamanda yapay zekanın güvenli ve etik bir şekilde geliştirilmesini teşvik etmeli. Bir başka önemli adım, yapay zekaya bir tür etik filtre eklemek.
Örneğin bazı araştırmacılar yapay zekanın karar alma sürecine ahlaki kurallar entegre etmeyi öneriyor. Bu, özellikle otonom araç gibi hayatı doğrudan etkileyen sistemlerde önemli. Mesela bir otonom araç, bir kazayı önlemek için iki seçenek arasında seçim yapmak zorunda kalsa, hangi hayatı kurtaracağına nasıl karar verecek? Bu tür sorular, etik ve teknolojiyi bir araya getiren yeni bir disiplin olan makine etiğini doğurdu. Son olarak yapay zeka suçlu olabilir mi? Şu an için hayır. Çünkü yapay zeka bir insan gibi bilinçli değil. Ama gelecekte eğer yapay zeka kendi kendine öğrenen ve tamamen otonom bir hale gelirse bu tartışma yeniden açılabilir. O zaman belki de yapay zekaya bir tür hukuki statü verilmesi gerekecek. Ama bu bilim kurgu filmlerine daha yakın bir senaryo. Şu an için sorumluluk insanlarda, yani geliştiricilerde, kullanıcılarda ve düzenleyicilerde. Bu tartışma yapay zekanın hayatımızdaki yerini anlamak için çok önemli. Teknoloji hızla ilerliyor ve bizler bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Yapay zeka suçlarında sorumluluğu netleştirmek sadece adalet için değil, aynı zamanda güvenilir bir gelecek için de kritik. O yüzden hem bireyler olarak hem de toplum olarak yapay zekayı sorumlu bir şekilde kullanmak için çaba göstermeliyiz. Şeffaflık, etik kurallar ve güçlü yasalar bu yolda bize rehberlik edebilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Sizce yapay zeka suçlarında sorumluluk kime ait? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.